Eski gazinoları yaşatıyoruz. Gazino gibi program yapalım. Yetmez, bir kez daha. Hayır.
Kuvvetli şekilde son kez.
Çile.
Çile.
Çile bülbülü.
Oh budur yani. Vallahi yemin ediyorum yok böyle bir ses, yok böyle bir...
Çile.
Çile.
Harika bir düet oldu ya. Gerçekten. <laughs> Süpersiniz, süpersiniz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Coştuk.
Sağ ol.
Harikasınız. Mehmet Elitaş, yüreğine sağlık. Garocuğum harikasın. Harikasın. Muhteşemsin. Çok güzeldi. Hakikaten çok güzeldi. Evet. Değil mi? Birlikte düet harikaydı. Coştuk yani.
Çok teşekkürler ediyorum. Garajım ağzına sağlık.
İkinizin de, her ikinizin de yüreğine sağlık.
Sağ olasın.